Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Şimdi annelerimize gelecek arkadaşlarımla buluşacağım. Arkadaşlarımla Tanem ve Melis. İkisi benim minik anaokulu arkadaşım. Ve hiç de kopmadık. Kopmayalım da. Ve arkadaşlarım uzun bir zamandır görmüyorum. Hani ben bir denize gideceğim, arkadaşımla buluşacağım falan diyorum. O arkadaşımın adı Melis'ti. Tanem'i ben bir iki yıldır falan görmüyorum herhalde. Ve hepsini de çok özledim. Saçlarımı böyle düzleştirdim. Çok güzel oldu. Gloss sürdüm işte. Gloss ne işte bir şeyler sürdüm. Ee, böyle bir çanta alıyorum. Bu arada hava buz gibi ve şu an donuyorum. O yüzden üstüme polarımı alacağım. Size bir kombinimi göstereceğim. Şöyle kombinim bence çok güzel. Allah. Askıyı düşürdüm. Direkt bunu giyiyorum. Arkadaşlar umarım kombinimi beğenmişsinizdir. Ee, şöyle bir kolye taktım. Bu kolyeyi çok seviyorum. Bir de en yakın arkadaşım bana aldığı bilekliği taktım. Ametistli. Sude almıştı onu da. Sude bunu izliyorsan eğer. Ee, yolu ya bilmiyorum nasıl gelişecek. Çekebilir miyim yoksa çekemez miyim? Yalnız hiçbir fikrim yok. Cüzdanımı da aldım yanıma. Arkadaşlar şimdi videoyu durdurmam gerekiyor. Ee, birleştireceğim bir şeyler, videoları falan filan derken. Buz gibi.
Alıyor ve virüslerin beslenme, yeterli uyku, düzenli egzersiz ve bağışıklık sistemi üyeleri bağışıklık sistemimizi destekliyor.
Buz gibi.
Ne istiyorsun?
Ne yaptın, gittin mi?
Ne Melis geldi.
Ganimet var mı? Vallahi ama bak ben hayır gratis'in.
Şimdi Melis'e çıktık ve donuyoruz. Evet. Bugün don ne güzel bir şanstır bu. Şimdi tanem de geldi. Ee, kahve sipariş verdik. Bir yerdeyiz.
Sen de her şeyi gösterme. Reklam reklam. Reklam yani.
Kokonat.
Aslında şef izliyor musunuz ya?
Olmadı. Ben mi?
Abi ben bağımlısı oldum aslında.
Yanıyorum bir saniye. Tamam.
Niye bu kadar az yer? Çünkü şey ya, kapıda yani.
Böyle bir kalem aldım. Bence çok güzel bir kalem.
A V M'nin son hali arkadaşlar. Gösteriyorum.
Karanlık ve hoş duruyor bence yani.
Şöyle aşırı karanlık oldu. Görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Ay. Burada Tanem video çekiyor. Çok güzel ve bu karanlıkta çok ürkütücü ve çok eğlenceli. Burada Melis de geliyor. Şimdi aa, gelin fotoğraf çekinelim.
Okay.
Bu şaka mı arkadaşlar?
Yani her şey şaka mı yapıyorsunuz?
Oha, boyum iki metre çıktı. Flaşın olduğunu bilmiyordum.
Yani bunu
Ya gizlice bir mağazaya mı girsek? Şaka arkadaşlar, burada öyle bir şey asla yapmıyoruz. Şu an A V M'de <laughs> mahsur kaldık arkadaşlar. <laughs> A V M bunu izlemeyi sakın ama sakın unutmayın.
Kapandı.
<laughs>
Hem ayı çekiyor hem de tanem çekiyor.
Arkadaşlar şu musunuz? Şaka mıyım?
Konuşup bayağı kapanmış. Değirmen boğazına
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti mi bilmiyorum.
Ciddi misiniz?
Yine de siz kanala abone olup like atmayı unutmayın eğer video burada biterse.
Şaka mı?
Bu şaka mı?
Manga kapanıyor olamaz. Hemen ya aynen ya.
Girelim hadi.
Aynen ya.
<laughs> Mango kapanıyor.
Aşağı inelim mi?
Evet inelim.
Hayır ben aralardan dolayı.
Koşun.
Bak.
İniyoruz. Gizlice iniyoruz.
Dur hemen. Hayır.
Ama Melis.
Ben iniyorum valla. Ben eğlenceli olması lazım bende.
Ben de iniyorum.
Ben de eğlence olması böyle karışalım.
Eğlencede varız. Evet. İniyoruz. <laughs> Söyle.
Yok açma yapma.
Ne oldu?
Birileri var da. Hey Siri. Beni seviyor musun?
<laughs> Sana saygı duyuyorum. <laughs> Biz gizlice, gizlice bir yere şu aralara gidelim.
Korkma ya Melis.
Eskiden ben korkuyordum.
Bak bak şu araları girsek nasıl olur?
Ben korktu korktu geliyor korktu.
Kıyafetlerimi ya korktu korktu. Sonra annemizi arasın görelim.
Saklandım. Bu arada böyle bir şey yapmıyoruz arkadaşlar.
Şunun arasına girelim. Bir burada bir, bir kişi var ama.
Giriyoruz.
Ben cesaret veremiyorum şu anda.
Gel şu kenara gidelim gel.
Gerçekten ya. Oo.
Ya çok kötü. Çok ya Allah pardon.
Evet kıyafet bakıyoruz aşkım. Biz de mi kıyafetiz?
Ay.
Oha çok güzel bir yer bulduk. Bu arada annemi gizli gizli kalma.
Çok iyi değil mi?
Böyle sanki bir şey söyleyeceğim. Sanki hani gizli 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 kalıyormuş gibi yapalım.
A V M'de kalın. Evet.
Hadi ben video çekeceğim bir de.
Evet.
Hayır video
Ya videoyu kapatayım mı ben?
E, kapat kapat.
Hadi bay bay. Arkadaşlar şimdi başka bir A V M kapandığı için böyle mahsur kalıyorduk.
Mahsur.
<laughs> Kilitleniyorduk yüzümüzden. Başka bir... Aa, Miniso'ya gidiyormuşuz. Başka bir... E,
Evet. Nereden?
Kilitlendik.
Kaldık mı? Bir dakika.
Kal. Kimse yok. İnanmıyoruz. Hayır, burası Arkadaşlar kaldık. Kaldık burada. Nisa. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, İngilizce kelime türetme oyunu oynuyoruz. Son harfiyle oynayacağız. E, ilk ben başlıyorum. Ben birim, Serdem iki, Melisa üç.
Tamam. Okay. Okay.
Ben şey diyorum. Hmm, happy.
Happy.
Y ile bir şey söyleyeceksin. Y ile İngilizce kelime.
Yard.
Tamam. D ile D ile mi?
Ee, D. D. D.
D. You are. You are ne ya?
D ne var mı? Yard mı? Ee, bahçe. Year de söyleyin. Year, year.
Tamam, D ile bir şey de.
Aa, D ile ne bulabilirim?
on, dokuz, sekiz.
D ile ne bulabilirim?
D ile İngilizce kelime.
David. İsim.
İsim yok.
İsim ne? Özel isim. Ama ne?
D ile.
Ne buluyor?
D ile. Dishes mesela. Dishes. Bulaşık yıkamak yani. Dishes. Wash dishes. Bulaşık.
Wash dishes. Die.
Tamam, dishes o zaman.
Dishes.
S ile bitiyor. C deniz dedim. E, S, A, A ile.
A.
Evet.
Apple.
E ile.
Ee, language.
Ha?
Language. Dil, dil de Apple.
Ne ile? Ha, language.
E ile bitiyor. Apple E, E ile bitiyor.
Ya P.
E ile bitiyor. Language. L ile.
Sen E.
Ay E.
Ha.
Bak lang, e, Apple dedim ki E ile.
Apple E ile bitiyor. Sen yine E ile bir şey diyeceksin.
E.
L ile.
A, E ile mi? Ee, ben niye hep takılıyorum? Okay.
Hadi L, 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 L.
Eleven, eight, eight.
E, Eleven.
Eleven, eleven, eleven. Eleven.
E, noon. Öyle. Ay noon öyle miydi?
Moon öyle mi? Moon öyle miydi?
Noon.
N ile bitiyor yine.
Noon.
Elephant.
Noon, noon.
N ile bitiyor. N, N.
Neyle bitiyor?
Neyle bitiyor?
Neyle bitiyor? Herkes neyle yapıyor?
Okay. Nine. Nine.
Yine.
Yine ne?
E ile.
Okay. Aa, ben niye bulamıyorum?
E ile. Hep sana E geliyor bu arada.
E, nine, e,
Şey var sürekli. Ay dondum bu arada. Bacaklarım dondum.
eight, eighteen. Eight, eight, eight.
Eighteen.
Bak bak arkaya yazarsa böyle olmuyor. Ama ben bir şey soracağım. Bir şeye göre bir bulabilirsek.
Dayayalım. Şunu getir. Telefon koymaya küllük getiriyoruz.
Küllük getirmek. Sen açıda mısın?
Okay.
Açıdasın yani.
Evet, açıdayım.
Okay. Ee, kimde kaldı en son bu arada? Açık koleji.
E ile bir şey bulacağım.
Ben eight dedim. Sen ben eight dedim sen. Eight.
Ne bitiyor? Eight. Ha.
S.
Ha. T ile. Ee, twelve.
H ile bitmiyor mu?
E, E ile.
Eight. Eight. Ha, H ile.
Ha, H ile.
H ile. H ile İngilizce kelime var.
Ee, hopscotch. Hopscotch.
Benim de okay.
H ile, H ile.
O, O, A, neyse. E, sen söyle. S ile bitmiyor mu? S.
Hopscotch. H ile.
H ile. Bak yine K mi? H? Ha, hops.
H H.
Saat İngilizcesi.
Chops. Hopscotch.
Toçks.
Hopscotch. Ay H ile bitiyor.
H ile bitiyor. E, saat İngilizcesi ne?
Tamam. Arkadaşlar kanala abone olmayı like atmayı unutmayın hadi. Ay böyle yaptım biz. Hadi. Hadi ama.
<laughs> Yok bende H yok.
E, bu arada üç kere pasta hakkımız var.
Horse.
Üç.
Horse.
Tamam. E, E ile bir şey, H ile bir şey.
E. H. Şey horse.
Horse E ile. E, E, L, bir saniye.
<laughs> Dondu.
E, excuse me, excuse diyeyim. Excuse. E ile bir söyle tane.
Excuse. <laughs> Yine buna E. E M oluyor mu? E, M, E M.
I, I, I am Amla. Amla. E ile.
E, E ile. Ne oluyor? Çok uzaklara gitti.
Ya şu an sen sıcacıksın. Bana bakın donuyorum. Ev.
Hem üstünde sweat var hem de yelek giymiş zaten.
Oy sıcacık.
Ben burada giymişim.
E ile.
Eight.
Pas diyebilirsin.
Eight. Söylendi değil mi?
Söylendi. Söylendi.
Eighteen.
Olur eighteen.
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 Tamam. Eighteen.
Ne? Neyle?
Neyle? Hmm,
Ne? Ve Türkçelerini de söyleyelim hatta.
ne hoş. Tamam. <laughs> Aynen ya. Ne olduğunu bilmiyoruz.
Hadi.
Böyle kafadan soruyoruz bak.
Şimdi
Hani çok iyi. Yok yok. Üşüyünce geleceğiz biz.
yok yok.
İçeride oturun. Ama içeride çok kalabalık.
Çok güzel burası. Hadi hadi.
Aynen anne ya. Zaten oturacak yer.